Selamlar. Bugün 3 Eylül 2024 Salı, görüldüğü üzere saatler 21.20 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Bugün BIST 100 nasıl bir gün geçirdi? Hangi hisseler yükseldi? Hangileri tavan oldu? Tavanında kaç lot bekliyordu tavan olan hisselerin? Bunlara yönelik olarak kısa bir sohbet videosu çekmekteyiz. Bugün BIST 100 endeksi günü maalesef negatif geçirdi. %0,87'lik kayıpla günü 10.021 puandan tamamladı. Dün 2 Eylül pazartesiydi. Yeni haftanın ve yeni ayın ilk işlem günüydü. BIST 100 de bilindiği üzere %3'e yakın prim yapmıştı Bank of America tarafından yapılan alımlar öncülüğünde. Ancak BOFA bugün satışa geçti ve BOFA'dan gelen satışlarla birlikte BIST 100 endeksinin günü kayıpla geçtiğini gördük. BIST 100'den bugün pozitif ayrışan hisseler olmadı mı? Oldu elbette. Pek çok yükselen hisse ve tavan olan hisse var idi. Bunlara kısaca birlikte göz atalım ve ardından tavanda bekleyen lot sayılarına da bakalım. RUBNS ile başlayalım. 31 lira 26 kuruş ile günü tavanda kapattığını görmekteyiz. Rubenis payları RUBNS'nin. Ardından GLRYH geliyor. Onun da 13 lira 22 kuruş ile günü tavanda kapattığını görüyoruz. Güler Yatırım Holding hissesi GLRYH'nin. Bu arada tavanda bekleyen lot sayılarını da isterseniz paralel götürelim. Ardından tavan olmayan hisselere geçtiğimizde tek tek devam ederiz. Rubenis Tekstil'e dönelim. Ardından GLRYH'ye geçeriz. Rubenis Tekstil hissesi RUBNS günü 31 lira 26 kuruş ile tavanda kapattı. Tavanında kaç lot beklediğine de şöyle birlikte bakmış olalım. RUBNS'nin tavanında gün sonu itibariyle 1 milyon 82 bin lot alım emri beklediğini görüyoruz. Ardından GLRYH yani Güler Yatırım Holding hissesi 13 lira 22 kuruş ile geliyor ve günü tavanda kapattı. Tavanında 170 bin lot alım emri beklediğini görmekteyiz. Hemen akabinde Seleç var. Selçuk Ecza Deposu hissesi Seleç günü 63 lira 35 kuruştan tavanda kapattı. Tavanında 3 milyon 120 bin lot alım emri beklediğini görmekteyiz. Fonet onu takip ediyor 20 lira 84 kuruş ile. Fonet'in tavanında 2 milyon 834 bin lot alım emri beklediği görülmekte. Brsan dün de çok iyi bir gün geçirmişti. Bugün de tavanladı 457 lira 75 kuruş ile günü tavanda kapattı. Aslına bakarsanız tavan açıp tavan kapatmaya yakın bir ara tavan bozdu diyebiliriz ama çok kısa süreli bir 440'ı gördü. Ardından tavan kapattı. 1 milyon 475 bin lot tavanında alım emri beklediğini görüyoruz Bırsa'nın.
Kardeş şirket diyebiliriz. Grup şirketi Bryat onu takip ediyor. 2207 TL ile günü tavanda kapattı. Tavanında 78.467 lot alım emri beklediğini görmekteyiz Bryat'ın. Pamel 113 lira 70 kuruş ile tavanladı ve gün sonu itibariyle tavanında 111.071 lot alım emri beklediğini görüyoruz. Pamel elektrik hissesi Pamel'in. Ardından P-Kent geliyor, 255 lira ile tavanladı. Petrokent Turizm hissesi P-Kent 62.096 lot tavanında alım emri beklediğini görüyoruz gün sonu itibariyle. Angen hemen arkasından yine tavanda görülen bir diğer ise Anatolia Tanı ve Biyoteknoloji hissesi Angen 16 lira 13 kuruş ile günü tavanda kapattı. Tavanında da 5 milyon 158 bin lot alım emri beklediğini görmekteyiz Angen'in. Tera Yatırım hissesi Tera 20 lira 12 kuruş ile tavanladı. Tera'nın tavanında 144.876 lot alım emri beklediğini görmekteyiz. Tera Yatırım hissesi de bu aralar olumlu performans gösteren hisseler arasında yer almakta. Tera'nın ardından ERCB'yi görüyoruz. ERCB hissesi de 108 lira 80 kuruş ile günü tavanda kapattı. ERCB'nin tavanında 88.825 lot alım emri beklediğini görmekteyiz. Metur takip ediyor, 16 lira 47 kuruş ile tavanında 593 bin lot bekliyordu hissenin gün sonu itibariyle. Dinamik ısı hissesi DNISI 14 lira 4 kuruş ile günü tavanda kapattı. DNIS'nin tavanında da 2 milyon 648 bin lot alım emri beklediğini görmekteyiz. Ostim 8 lira 11 kuruş ile günü tavanda kapattı. Ostim'in tavanında gün sonunda 612 bin lot alım emri beklediğini görüyoruz. Ostim Endüstriyel Yatırım hissesi Ostim'in. Tavanda günü tavanda tamamlayan hisseler bu şekildeydi. Tavana çok yakın kapatan hisseler de vardı Ostim'in ardından. Ne gibi? İCU GS gibi, İCU girişim hissesi İCU GS dünü de olumlu geçmişti. Anımsayanlar olacaktır. Dünkü videomuzda da yer almaktaydı. Bugünü de 24 lira 90 kuruş ile kapattı. %9,40'lık artış ile. Ensari Deri hissesi Ensari 23 lira 26 kuruş ile günü %8,29'luk artışla kapattı. Dün de yine yükselen hisseler videomuzda yer alan bir diğer pay idi. Göknur Gıda hissesi Göknur 35 lira 76 kuruş ile günü kapattı. Görüldüğü üzere %7,39'luk artış görüyoruz. Göknur Gıda'nın bugünkü artışı %7,39. SEKFK'yı görmekteyiz. SEKFK 9 lira 2 kuruştan günü kapattı. Günlük bazdaki artışı %7,38 oldu. Şeker Finansal Kiralama hissesi SEKFK.
SEKFK'nın ardından Barma geliyor. Barem Ambalaj hissesi Barma 21 lira 58 kuruştan günü tamamladı. Günlük bazdaki artışı %7,26 oldu Barem Ambalaj hissesinin. Ardından Bayrak geliyor. Bayrak da günü 20 lira 66 kuruştan tamamladı. %7,05'lik artış ile Bayrak Taban Sanayi hissesi Bayrak. Bayrak'ın ardından Banvit'i görmekteyiz. Bu dönemin son 7-8 ayın en iyi performans gösteren hisselerinden biri oldu bilindiği üzere Banvit. Yakın geçmişte de 445 liraya kadar gitmişti ve ardından bir düzeltme sürecine girmişti. Malum son bilançosu iyi gelmiş ve 350'lerden hatta 350'lerin altından 450'ye kadar gitmişti. Oradan da gelen satışla yeniden 350 civarına çekilmişti. Bugün 380 lirayı gördü. Günlük bazdaki artışı %7,04 oldu. Banvit'in ardından bugün en çok artan hisseler arasında Körfez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesi Kırgıyo var. 32 lira 26 kuruştan günü kapattı. Günlük bazdaki artışı %6,26 oldu. Onu Uluse takip ediyor. 175 lira ile günü kapattı. Ulusoy elektrik hissesi Uluse. Günlük bazdaki artışı %6,19 oldu. Dün de en çok artan hisseler arasında yer almaktaydı. COM hissesi CO Event Media hissesi COM günü 50 lira 40 kuruş ile %5,84'lük artış ile tamamladı. COM'in ardından AGESA geliyor 107 lira 80 kuruşluk gün kapanışıyla %5,69'luk artışıyla AGESA Hayat Emeklilik hissesi AGESA. Onun ardından Malt var. Marmaris Altın Yunus hissesi Malt 983,5 lira ile günü tamamladı. Günlük bazdaki artışı %5,53 oldu Marmaris Altın Yunus hissesinin. Hemen ardından Cusan var. Çuhadaroğlu Metal hissesi Çusan günü 21 lira 70 kuruş ile tamamladı. Günlük bazdaki artışı %5,44 oldu. Çusan'ın ardından Bakap gelmekte. Bak Ambalaj hissesi Bakap 38 lira 98 kuruştan günü kapattı. Günlük bazdaki artışı %5,24 oldu. Kızgıyo hissesi Kuzu Grup Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı payı Kızgıyo günü 21 liradan kapattı. Günlük bazdaki artışı %5,16 oldu. Ve Alka'yla videomuza son verelim. Alkim Kağıt hissesi Alka günü 29 lira 28 kuruştan tamamladı. %5,10 seviyesinde artış ile %5'e kadar artış yapan hisseler bugün için bu şekildeydi. Bütün hisselerde işlem yaparken mutlaka paranızı kademeli kullanmaya özen gösterin. Kademeli alım satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğeni, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar.
Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.